Tık tık. Dik kok.
Çakıl.
Oh. Ne diyor babacım Ayşe?
Seni çağırıyor oğlum. Efendim anneciğim de. Efendim anneciğim de.
Çakıl. Oğlum. Sen ne yapıyorsun anne?
Canım babam.
Oğlum.
Sen ne yapıyorsun
Ne diyor babacım Ayşe?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adı yazılacak yüce her taşa. Salla, salla, düğmeler çalasın. Salla, salla, yer yerinden oynasın.
Canım babam.
Salla.
Ne şey yaptın babacım dur konuşsa.
Efendim oğlum.
Mehmet Dalma.
Oh. Ne diyor babacım Ayşe?
Caddesi, Derya Apartmanı, 6 numara. 535 730.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Arş, arş, arş. İleri, ileri, arş ileri. Marş ileri. Dönmez geri. Türk'ün askeri. E sen söyle o zaman.
Canım babam.
Canım oğlum.
İyi misin babacım?
İyiyim oğlum, iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın? Sen de iyi misin oğlum?
Canım babam.
Canım oğlum.
İyi misin babacım?
İyiyim babacığım. Teşekkür ederim. Sağ ol babacığım.
<coughs>
Çok yaşa.
Çakıl neliymiş?
Oh.
Çakıl cici.
Hayır Ayşe.
Ne diyor babacım Ayşe?
Çakıl diyor, cici diyor.
Çakıl cici.
Hayır Ayşe. Sen?
Evet.
Hayır Ayşe.
Çakıl güzel. Çakıl tatlı.
Yaparım babacım.
Ben karışmam oğlum. Kendin sor.
Çakıl cici.
Beni kavga mı ettireceksin ananla?
Korkma piştim oğlum.